Şimdi ayarlamamızı yapalım. Game diyoruz.
Buradaki oyun nasıl oluyor?
Ya Zebo. Şu sesin var ya, takip sesin. Az önce aklımı aldı.
Aynen, yemin ediyorum bak 3. katta oturuyorum. Zevella cama baktım. Aklım gitti aklım. 3. katta.
Cama baktım, kim vuruyor lan
bu saat?
Lütfen kodu söyler misiniz?
Katil kör bir şekilde Milleti öldürmeye çalışıyor, tamam.
Sıfır. Tamam. Bu aşırı eğlenceli bir şey ama ya. Katil olursam var ya, eyvah eyvah. Katil değil.
Kim katil?
Ben katil.
Katil nasıl olunamaz? İşte bu böyle olunamaz işte.
Ben.
Eren mi katil?
Evet.
Tamam, Erencem katil.
Bekliyorum.
Ha.
10 saniye bekliyor.
10 Saniyesi.
Ondan geriye doğru say, diğer arkadaşlar görev yapacak.
Tamam.
Tamamdır. Kart şifrelerini yazıyoruz abi.
Ondan sonra let's go diyelim.
Abi şuradan direkt
Çabuk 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 çabuk. Tamirci çırağı iş başında.
Ya bir an korktum ha.
Ya.
Lan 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 çık. Lan görevden çık. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Öldüm.
Aga be.
Neyse ben ölerek yaparım görevi. Görev kutsaldır. Ölsen de yapacaksın. Eren var ya. Deli gibi geliyor. Deli gibi geliyor.
Hepimizi yok edecek.
Arkadaşlar
Eren
bence topuklayın. Geliyor.
Abi hepimiz aynı yerdeyiz gittik. Ve kimse görevini yapmıyor.
<laughs> Heh, orada dur Eren. Orada dur abi. <laughs>
Eren görürse çizecek adamlar onu.
Bir görev yapan ben miyim ya?
İzlemesi daha keyifli.
Eren.
Aynen.
Ama görevlerimi çok dandik yerlere koymuştu ya.
Aslında bu biraz da Eren'e haksızlık oluyor. Her seferinde 10 saniye beklemek zorunda kalıyor.
Ama aynı yerde başlıyoruz. Şey sıkıntı.
Aha, oh.
Ama kill süresi var.
Aa, az kaldı, bitireceğiz.
Zaten 10 saniye
Eyvah.
İki kişi kaldı herhalde değil mi?
Acaba Eren nerede?
Hayır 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 hayır.
Bir şey buraya sıkıntı yok.
Benim görevlerim bitti.
Güzel güzel güzel.
Ben kaçmakla uğraştım.
Ben yanlış yerde geziyorum.
Benim son.
Seni yanlış. Ya seni yanlış yerde geziyor deyip de adamı
<laughs>
<laughs> Allah korusun, Allah'ım sen koru yarabbim.
ya. Enis'le beraber aynı yerde.
Uy.
Aa!
Enis kaç, Enis yukarı, Enis, Enis Allah'a emanet Enis.
Aha.
Bir dodge
Enis kaç,
Aha.
attım var ya.
boş ver Enis. Enis ne yapacaksın Enis?
Bir dodge atmışım. <laughs>
Enis görevini
Eren
Allah'ına çok.
yap Enis. Enis bittiyse.
Eren ocağını söndürmeye geliyor birinin.
Benim bitti, benim bitti.
Acaba var ya seni nasıl yiyecek çok merak ediyorum.
Nam yapacak böyle ham nam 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 nam.
Ben öyle bir dodge Allah'ım.
Da
Enis kaç Enis.
Ben öyle bir dodge'ladım.
ben haritayı da bilmiyorum.
Enis uç.
Ya daha güzel işte daha.
Benim bitti görevler.
Serkan.
Ben trolle oynuyorum.
Serkan arkana bakmadan koş.
Öldürme, eğer öldürürsen kazanabilir.
Ana birinin bebişi burada kalmış.
Anladın mı?
Ben de bitirdim görevimi.
Katil.
Au, biri bitti. Biri GG.
Gel gel.
Aynen. Aynen.
Nerede katil bakalım?
Kaç.
Serk GG.
Kaç kaç.
Enis.
Arkadaşlar böyle olanlar görevlerini yapabilir mi ya? 2 dakikada bitirelim.
Evet gitti.
Bitti bu oyun.
Ah. Ben bitirmiştim her şeyi.
Gitti Serkan gitti Serkan.
Fly fly.
Yapıştırıyor. Yer dedi çünkü.
Abi ama
Katil benim. 30 saniye avansınız var. Başladı süre. Bir söyle.
Abi
Yine olamadım. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Kimin?
Bebe stop.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama bebek katil. Sen maviyi sona sakla yazık ya. Bilmiyor işte.
Sağlam verdim hem de. Yavaş saydım geliyorum çizmeye.
Bence maviyi elleme daha bilmiyor.
abi kargayı öldürmesen. Kargaların psikolojisi çabuk bozuluyor.
Yok amına.
Orada biri yok, orada biri yok, orada biri yok.
Bir dakika. Bunu buraya.
Kardeşim bu.
Bunu buraya.
<laughs> Laflara bak.
Aa, dodge'ladım lan.
<laughs>
<laughs> Abi.
Ya hile abi ya. Hile var. Hack.
Yok yok. O hile yapmayı bilmez o. Hile yapmayı bilmez o.
Çok,
Çok uzakta duruyor ya.
çok iyi.
Yalnız ama seri bas.
Aga be.
Gençler hayırlı akşamlar.
Ben klavye mouse'tan çiziyorum.
Ha,
Ayarlanabiliyor mu? Ayarlanıyor sonu.
sadece mouse oynuyordum buna. Ben de diyorum ben niye bu kadar kötü oynuyorum?
O zaman 10 saniye veriyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5,
<clears throat> Bir dakika kaç saniye demiştin?
6, 7,
Kaç saniye?
Zaman kazanacak.
8, 9, 10.
<laughs> Sen kimden tarafısın? <laughs> Adam düşmanı çalışıyor.
Abi.
Hızlı görev.
Hmm.
Afro'ya Serkan abi cidden çok iyi saklanıyorsun.
Abicim.
Aha.
Abi gitmesin.
<laughs> Lan hadi.
<laughs> Çok iyiydi ya. Tam yanlış yere gitti biliyor musun? Tam yanlış yere gitti.
Uğraş.
Bak yine yanlış yere gidiyor. <laughs> Çok iyi ya.
Aa, göremiyor ya ondan.
Yanlış
Abi hiçbir şekilde göremiyorsun ki sağını solunu.
yere
Belki adam yanından geçti.
gidiyor. Allah rahmet eylesin.
Abi çok ters bir yerdesin ya. Bayağı ters yerdesin.
Çok güzel bir yere saklamış ama ya.
Bulamazsın yani. İmkanı yok.
Arkadaşlar ölüler bir görev bitirsin mi ya?
Diyorsun.
Bu sefer kazanalım.
Benim görevlerim bitti.
Abi kıyı, köşe, bucak.
Bana odayı tarif etsenize yukarı aşağı diye.
Dezenfekte olduğumuz bir yerden yukarı.
Hangi
Nereden? Ha, oradan
Sen
Dezenfekte olduğumuz bir yer var ya. Oradan yukarı.
Yo arkadaşlar tarif etmeye ölüler konuşur mu hiç?
öyle değil ya.
Ölüler konuşamaz.
Aynen ölüler konuşmaz. Ölü ölüdür. <laughs>
Ay.
Allah Allah.
Ha, tamam.
Yakaladı.
hayırdır, sen hayırdır. <laughs>
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Aynen. <laughs>
Aga be ben görev yerini bulamadım.
Namusla başladık. Dediğim gibi Serkan abimizin kanalını takip etmeyi unutmayın. Onda güzel oyunları, yayınları olacak. Hani istediğiniz bir şeyler varsa Serkan abimize söyleyin.
Abi
O da hangi oyunları oynayacağını isteklerinize göre ayarlar.
benim benim
yine katil olamadım.
4
Çıldıracağım.
Enis mi katil?
Ben de ne zaman katil olsam atıldım.
2. Ben geliyorum. Hadi bir 5 saniye daha vereyim. 1, 2, 3, 4, 5 geliyorum.
Çok verdin Enis.
Teşekkürler abi.
Birazını geri al.
Demek ki katil olsam Zebo'yu hemen bulacağım ha.
Benim mi? Yok ya. <laughs> İmkansız. Ha,
Pardon abi. <chuckles>
bir dakika abicim sen buraya nasıl ne çabuk geldin?
Adam hızlı saydı.
Geldim abi.
Ha?
Yo hızlı saymadım. Ben bir iki saniye AFK'ydım. Kill cooldown zaten 10 saniye.
Aa,
10 saniye yani kill cooldown dolduğu zaman 10 saniye olmuş oluyor.
çok enteresan.
Katil.
Aa, şey buldum ya. Parası olan var mı? Şuradan bir içecek alayım şeyden.
Enis katil sen misin?
Benim.
Az önce yanımdan geçtim ve fark etmedim ve bu utanç vericiydi.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorum.
İşe bak sen.
Ha. Objective complete.
Son maçı neden istedim biliyor musun? Şeytanın bacağını kırıp dedim, belki katil yapar hani oyun beni.
Ya.
Bu da olmadı. Aga be.
Yine olmadı.
Bugün ben de katil olamadım ya.
Ya geçen kere tıkır tıkır öldürdüm. Şimdi adam yok etrafta.
<laughs> Hepsi bir köşeye girmiş, haberin olsun. <laughs> Çok iyi ya.
Ben birini buldum ya.
Deme öyle.
Ben demedim, ölüler konuşmaz ki.
Ölüler konuşamaz. Dıdım dıdım.
Konuşan ben değilim. Yani ben değilim.
Abi ne zaman katil olsam oyundan attı ya.
Hop.
Sen oyunda mı şu an?
Yok abi oyundan atmadı da şu an ne zaman katil olsam atıyor.
Bakayım.
Zaten.
Vay be, iyi susamışım ha. <clears throat> Ulan camış gibi susamışım ha.
Kaçtım ya, kaçtım billahi kaçtım.
Ya.
Yok ettim.
Aha bir görev buldum.
Tamam.
Vallahi en aşağılara kaçacağım.
Bak bu tap olayı iyiymiş. Fatih söylediğin çok iyi oldu.
Ben kurtuldum bu arada.
Patatesi yiyorum. Şurada bir görev var, onu da halledelim.
Kaç kişi var şu an?
Katil beni yakalayamaz.
Valla ben görevi bitirdim.
Yakalayamaz.
Oy, bu görevler yani sadece bende mi yapılıyor ya?
Katil. Bak erkek
Bitmek üzereyiz arkadaşlar hadi. Hadi haydi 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 haydi.
Biliyorum.
bak beni yakala dişimi kırma.
Değil.
Hayır ya. Abi nereden görebildin?
Çünkü gittim admine, adminden baktım yerlerinize.
Abi admin hile gibi olmuyor mu ama?
Enis maşallah.
O yani o kadar.
Mert, aleykümselam, hoş geldin.
O kadar öyle bir şey olmaz ki.
O kadar. Sen de bakarsın desen.
Aleykümselam. Abi ben dedim neyse.
Hadi
Aa, kapatalım mı?
Abi son bir el daha atalım mı?
Abicim sizin son elleriniz bitmez. <laughs>
<laughs> Son bir el daha ya.
Son bir elden sonra son bir el daha. Ondan sonra son bir elin son bir elin son bir elisi daha.
Son aynen.
Belki Serkan abi katil olur.
Katil olamadan bu yayını bitirelim ya.
Yok ya tabii bir dahaki sefere bir daha oynayalım.
Olamadık.
Değil mi abi? Yarısının yarısı, sonun sonu.
veriyordu.
Yani dıdısının dıdısı. Eniştemin eniştesi sigara bile içmez. <laughs> Kemal Sunal ya.
Abi Allah'a emanet olun o zaman. Allah Serkan kardeşim kapanışı sen yap.
Tamam. Şu an oyunu başlattılar.
Kim katil?
Kim katil?
Yine değilim.
<laughs> Ya böyle bir şey yok.
Ama Serkan kardeşim sen,
Arkadaşlar bugün katil olamadan yayını maalesef bitireceğiz.
Abi yazık.
Çok isterdim.
Bay bay abi.
Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni katil yapmamak için elinizden geleni yaptınız. Başardınız da.
Oyuna söyle abi onu ya.
Bence bu sizin katil olma şansınızdan kaynaklanıyor. Kendinize çok iyi bakın.
ya da onların hile yapma şansından kaynak.
Şimdilik
Abi.
Bay bay.
hoşça kalın arkadaşlar. Seri videolarımızla birlikte yine burada olacağız. Herkese bay bay.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün.